Türkiye'de enerji kaynakları. Türkiye'de enerji kaynaklarını incelemiş olduğumuz zaman dedik ki Türkiye enerji kaynakları bakımından zengin bir ülke değildir. Bu enerji kaynaklarının birçoğunu dışarıdan ithalat yoluyla karşılamaktadır. Ve Türkiye gelecek enerji stratejilerinde yenilenemez enerji kaynaklarına değil, daha çok yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmesi gerekmektedir. Şu an Türkiye özellikle petrol, doğalgaz, taş kömürü gibi enerji kaynaklarında dışa bağımlılığı devam etmektedir. Ve bunlara önemli ölçüde döviz vermektedir. Bu da cari açığı artırıcı yönde etki etmektedir. Türkiye'de lignit yatakları yaygın olarak bulunmaktadır. Bunun yanı sıra Türkiye özellikle kıyı bölgelerinde rüzgar enerjisinden faydalanabilir. Bunun yanı sıra güney bölgelerden de güneş enerjisinden yararlanma özelliğine sahiptir. Yani bunları değerlendirebilirse yenilenemez enerji kaynaklarına çok fazla ihtiyaç duymayacaktır. Türkiye'de özellikle dedik ki taş kömür yatakları Batı Karadeniz çevresinde yaygındır. Lignit Ege bölgesi çevresinde yaygındır. Termik santraller de bu alanlarda kurulmuştur. Türkiye'de nükleer enerjiyle çalışan santralimiz bulunmamaktadır. Ancak şu an Mersin Akkuyu'nun sözleşmesi imzalanmış ve Sinop'ta yapılacak olan nükleer santralinde altyapı çalışmaları ve kredi antlaşmaları ile ilgili görüşmeler devam etmektedir. Türkiye su gücü potansiyeli bakımından Avrupa'da üçüncü sırada yer almaktadır. Özellikle iklimin elverişli olmuş olduğu yıllarda, yani yağışların çok olduğu yıllarda hidroelektrikten elde edilen elektrik üretimi artmaktadır. Rüzgar gücü özellikle kıyı bölgelerimizde fazlaca kullanılabilir. İlk rüzgar gücüyle çalışan santralimiz İzmir Çeşme Alaçatı'da kurulmuştur. Bunu Bozcaada, Gökçeada, Hatay Samandağ gibi rüzgar türbinleri takip etmiştir. Türkiye doğalgaz kaynakları bakımından zengin değildir. Dedik ki Kırklareli, Hamitabat ve Mardin Çamurlu çevresinde doğalgaz yataklarımız vardır. Jeotermal enerji Türkiye'nin belirli kısmında jeotermal enerji kaynakları bakımından zengindir. Jeotermal enerjiyle çalışan ilk santral Denizli Sarayköy'de açılmış, daha sonra Aydın Germencik'te ve şu an belirli yerlerde de projeler devam etmektedir. Güneş enerjisi Türkiye orta kuşakta yer aldığından dolayı belirli bölgeleri de Akdeniz iklim kuşağı içerisinde yer aldığı için güneş enerjisi potansiyeli fazladır. Bunu değerlendirirsek yine Türkiye önemli bir enerji ihtiyacını güneş enerjisinden karşılayabilir. Türkiye dedik ki petrol yatakları bakımından zengin değildir. Petrolün yüzde doksan sekize yakını Güneydoğu Anadolu bölgesinden çıkartılmaktadır. Biyokütle enerjisi de son yıllarda özellikle hayvan ve bitki artıklarından elde edilen enerjidir. Türkiye'de de buna doğru bir yönelme proje çalışmaları devam etmektedir. Şimdi bu enerji kaynaklarıyla ilgili genel bilgileri dönmüş olduğumuz zaman. Birincisi taş kömürü. Taş kömürü birinci zamanda oluşmuş ve aynı zamanda kalori değeri yüksek olan bir madendir. Kalorisi yüksek olduğundan dolayı bu maden özellikle demir çelik sanayisinde enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Ülkemizde taş kömürünün büyük bir bölümü Ereğli ve Karabük demir çelik fabrikalarında enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Geri kalanı ise Çatalağzı termik santralinde termik santralinde işlenmekte ve buradan taş kömürüyle elektrik elde edilmektedir. Şu an yine yapılan bir antlaşma çerçevesinde Amasra'da da taş kömürüyle çalışan bir termik santral kurulacaktır, kurulmayı düşünülmektedir. Çıkarıldığı yerler Zonguldak'tan başlar, Zonguldak, Amasra, Kastamonu, Azdavay'a kadar uzanan bir alanda taş kömürü çıkartılmaktadır. Ancak taş kömürü bize yetmez. İskenderun Demir Çelik Fabrikası gibi, İzmir'deki özel sektöre ait demir çelik fabrikaları gibi fabrikaların enerji ihtiyacı dışarıdan ithalat yoluyla karşılanmaktadır. Linyit Türkiye'de en yaygın ve en fazla çıkartılan madendir. Üçüncü zamanda oluşmuş olduğundan dolayı taş kömürüne göre kalori değeri daha düşük bir maden olma özelliğine sahiptir. En yaygın, en fazla çıkartılmış olduğu bölge Ege olduğundan dolayı termik santrallerde de bu bölgede daha yaygındır. Özellikle Seyit Ömer, Tunçbilek Kütahya'da, Soma Manisa'da, Yatağan ve Gökova Muğla'da yer alan termik santrallerdir. Bursa'da Orhaneli termik santrali, Maraş'ta da Afşin Elbistan termik santralleri yer almaktadır. Türkiye petrole ve doğalgaza çok fazla para verdiğinden dolayı şu an devletin yeni stratejileri içerisinde linyitle ve hidroelektrikle çalışan enerji santrallerine daha fazla teşvik verilmesi düşünülmektedir. Doğalgaz, Türkiye dedik ki doğalgaz bakımından zengin bir ülke değildir. Kendi kaynaklarımız bize yetmemekte, büyük bir kesimi dışarıdan ithalat yoluyla karşılanmaktadır. Doğalgazın en çok kullanılmış olduğu alanlar konutların ısıtılmasında ve aynı zamanda ulaşımda, ulaşım araçlarında ve elektrik üretiminde doğalgazı yaygın olarak kullanmaktayız. En çok doğalgaz aldığımız ülkeler birinci sırada Rusya yer almakta, ikinci sırada İran yer almakta. Şu an ile de Azerbaycan ile görüşmeler devam etmekte ve Azerbaycan'dan da yine boru hatlarıyla doğalgaz almaktayız. Rusya ve İran'dan almış olduğumuz doğalgazlarda büyük bir oranda sıkıntı çıkmakta. Çünkü parasal konularda bu ülkelerde anlaşamamaktayız. Bu da Türkiye'de doğalgaz fiyatlarının yüksek olmasına neden olmaktadır.
Başlıca doğalgaz yataklarımız ise birincisi Kırklareli, Hamitabat ve aynı zamanda burada doğalgazla çalışan bir termik santral mevcuttur. Bir de Mardin Çamurlu'da doğalgaz yataklarımız vardır. Doğalgazdan elektrik üreten termik santrallerimiz ise Ambarlı, önceden bu fuel oil ile çalışıyordu, doğalgaza çevrildi. Bunun yanı sıra Bursa, Ova, Akça. Bir de dedik ki Kırklareli, Hamitabat ve yeni açılan Bandırma'daki doğalgaz çevrim santrali yer almaktadır. Bunun yanı sıra küçük işletmelerin kendi fabrikalarında kurmuş oldukları doğalgaz santralleri de vardır. Ancak bunlar fazla olduğundan dolayı hepsini burayı alma imkanımız söz konusu değildir. Bunlar da fazlaca bulunur. Türkiye en fazla elektriği şu an doğalgazdan üretmektedir. Petrol, ülkemizde petrolün tamamına yakını Güneydoğu Anadolu bölgesinden çıkartılmaktadır. Petrol ilk olarak bin dokuz yüz kırk yılında Raman Dağı'nda bulunmuştur. Bu alanlarda bulunan petrol Batman petrol rafinerisinde işlenmektedir. Diğer yerlerdeki rafinerilerdeki petrolün tamamı ithalat yoluyla karşılanmaktadır. Türkiye petrol bakımından zengin bir ülke değildir. Bunun birinci sebebi olarak petrol yataklarının çok derinlerde olması gösterilmekte. İkinci sebep olarak da Türkiye'deki petrol fay hatlarının daha kenarlardan geçtiği gösterilmektedir. Yani diğer ülkelerde var iken bizim ülkemizde olmaması bu şekilde ifade edilmektedir. Burada da bir petrol platformunu görmekteyiz. Genelde uluslararası piyasalarda bir varil yaklaşık yüz elli dokuz litre ile ifade edilmektedir. Petrol genelde ya tankerlerle taşınmakta veyahut da boru hatları ile taşınmaktadır. Ülkemizde petrolün işlendiği başlıca rafineleri incelemiş olduğumuz zaman İzmit, İzmir, Mersin, Kırıkkale ve aynı zamanda Batman'da petrol rafinerilerimiz bulunmaktadır. Batman'ınki ülke içerisindeki petrollerden karşılanır. İzmit, İzmir, Mersin deniz kenarında olduğundan dolayı ulaşım kolay olsun diye buralara kurulmuştur. Kırıkkale'de İç Anadolu ve Karadeniz bölgesinin petrol ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulmuş petrol rafinerileridir. Ülkemizde ham maddesi uranyum ve toryum olan nükleer enerji santrali kurulmamıştır dedik. Ancak şu an Mersin Akkuyu'da projesi tamamlanmış ve antlaşması imzalanmıştır. Sinop'ta da bir tane nükleer santral kurma çalışmaları devam etmektedir.
Bir kısım çevreler nükleer santrale karşı çıkarlarken bir kısım çevrelerde nükleer santrale onay vermektedirler. Karşı çıkanlar özellikle Greenpeace üyeleri çevre kirliliğine neden olduğundan dolayı, sızıntılara neden olduğundan dolayı, bir kısımda olumlu yaklaşmalarının sebebi az bir enerjiyle çok fazla enerji, elektrik üretilmesini göstermektedirler. Burada özellikle bir gram zenginleştirilmiş uranyum iki buçuk ton kömürün enerjisine sahip olmaktadır. Veya bir ifadeye göre de bir gram uranyum ile bir geminin bir gemi dünyanın etrafında bir defa dolaşabilecek enerjiye sahip olmaktadır. Türkiye'de uranyum yatakları Yozgat Sorgun çevresi ile Eskişehir Sivrihisar çevresinde bulunmaktadır. Yenilenebilen enerji kaynakları yerin altındakileri yenilenemez, yerin üstündekileri de biz yenilenebilir enerji kaynakları ismini vermekteyiz. Ülkemizde güneş enerjisi potansiyelinin en fazla olduğu bölgeler Güneydoğu, Akdeniz, İç Anadolu gibi bölgelerde güneş enerjisi potansiyelinin fazla olduğu görülmektedir. Güneş enerjisini kullanmış olduğumuz alanlar özellikle ısıtmada, konutların ısıtılmasında, seracılıkta, suların ısıtılması gibi faaliyetlerde, elektrik üretimi gibi alanlarda kullanmaktayız. Şu an elektrik üretimini özellikle küçük çaptaki fabrikalar enerji ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yapmaktalar. Çünkü büyük maliyetler gerektirmekte. Ancak şu an itibariyle bu enerjiyle elektrik üretimi gelişme göstermektedir. Rüzgar türbinleri genel itibariyle şu an kıyı bölgelerde daha fazla yaygınlaşma göstermektedir. İki tane olumsuz etkisi vardır. Bir, görüntü kirliliği, iki, gürültü kirliliği yapmaktadır. İlk kurulan rüzgar santralimiz İzmir'in Çeşme ilçesindeki Alaçatı beldesinde rüzgar türbinleri kurulmuştur. Rüzgar enerji potansiyelinin en fazla olduğu yerler Ege, Bozcaada, Gökçeada, Hatay gibi yerler Türkiye'de rüzgar enerjisinin fazla olduğu yerlerdir ve aynı zamanda kıyı bölgeleri de aynı şekilde rüzgar enerji potansiyelinin yüksek olduğu kıyılardır. Türkiye jeotermal enerji potansiyeli bakımından zengindir. Bu alanları incelemiş olduğumuz zaman Ege gibi, Kayseri, Ankara, Nur Dağları gibi, Erzurum bölgesi gibi alanlarda zengin jeotermal yatakların olduğu görülmektedir. Buraların işletilmesi ve işlenmesi gerekmektedir. Jeotermal enerjinin üretildiği merkezler Denizli, Sarayköy, Buharkent ve Aydın Germencik'te jeotermal enerjiyle çalışan santraller bulunmakta, bulunmaktadır. İlk jeotermal enerjiyle çalışan santralimiz Denizli Sarayköy Buharkent'te kurulmuştur.
Bu jeotermal enerjide hem saracılıkta hem sağlık turizminde hem de konutların ısıtılmasında faydalanılmaktadır. Hidroelektrik enerji, hidroelektrik enerjide özellikle eğimin yükseltisinin etkisinden faydalanarak, akarsuyun akış hızından faydalanarak bu enerji elde edilmektedir. Türkiye engebeli ve yüksek bir ülke olduğundan dolayı hidroelektrik enerji potansiyeli bakımından zengin bir ülke konumundadır. Yağışların fazla olmuş olduğu zaman da hidroelektrik enerji potansiyeli artarken yağışın az olmuş olduğu dönemde azalmaktadır. Bu da olumsuz bir etki göstermektedir. Eğer Türkiye hidroelektrik enerjiden daha fazla yararlanırsa özellikle dış ticaret açığı daha fazla azalacaktır. Biyomas, bitki artıklarından ve hayvan artıklarından, kentlerdeki çöp artıklarından elde edilen enerji olarak gözükmektedir. Son yıllarda <clears throat> büyük şehirlerde, bu kentlerde çöpler ayrıştırılmakta ve bunun sonucunda bu alanlarda santraller kurulmaktadır. Ülkemizde rüzgar gibi, güneş gibi ve aynı zamanda hidroelektrik gibi enerjiden üretim iklim şartlarına bağlı olarak değişiklik gösterir. Türkiye'de petrol ve doğal gazdan elde edilen enerji daha pahalı olmaktadır. Çünkü bunları ithal etmekteyiz. Burada da Türkiye'de elektrik üretiminin enerji kaynaklara göre dağılımını incelemiş olduğumuz zaman yüzde kırk dokuz nokta yedi ile doğalgazın birinci sırada olduğu görülmekte. İkincisi de kömürden en fazla üretim, üçüncüsünde de hidroelektrik santrallerden elde edildiği görülmektedir. Şimdi konuyla ilgili örnekler çözelim. Yukarıdaki parçada aşağıdaki enerji türlerinin hangisinden söz edilmektedir? Türkiye'de bazı belediyeler çöp alanlarında açığa çıkan metan gazından elektrik üretiyor. İfade etmiş olduğumuz gibi çöplerin ayrıştırılması sonucunda bunlardan metan gazından elektrik elde edilmesi sonucunda biyoenerji elde edilmektedir. Cevabımız D seçeneğidir. Türkiye'de elektrik üretiminde yukarıdaki kaynaklardan hangilerinin kullanımının artması enerjide dışa bağımlılığı artırır? Dedik ki enerjide dışa bağımlılığı daha çok artıracak olan petrol ürünleri ve doğalgazdan elektrik üretimi arttıkça Türkiye'nin dışa bağımlılığı daha fazla artacaktır. Cevap bir ve dört C seçeneğidir. Aşağıdaki elektrik santrallerinin hangisinde kullanılan enerji kaynağı yanlış verilmiştir? Çatalağzı'nda taş kömürü kullanılmakta. Demirköprü'de hidroelektrik su gücü kullanılmakta, Soma'da linyit kullanılmakta, Alaçatı'da rüzgardan faydalanılmaktadır. Orhaneli'de jeotermal değil, Orhaneli'de linyit kullanılmaktadır. Bu yanlıştır. Cevap B seçeneğidir.
Zengin taş kömür yataklarının bulunduğu bölgelerde aşağıdakilerden hangisinde bir artış olması beklenmez? Bunu örnek olarak Zonguldak ve çevresini verebiliriz. Bu alanda taş kömürünün bulunmasıyla birlikte fabrikalar kurulmuş, termik elektrik üretimi olmuştur. Bunun bağlı olarak da çevre kirliliği yaşanmış, ulaşım sistemleri gelişmiş, ticari faaliyetler gelişmiş. Çünkü yeni fabrikalar, yeni istihdam alanları, yeni insanlar ve birçok ticari faaliyetin gelişmesine etki etmiştir. Sanayi tesisleri kurulmuştur ancak dışarıya göç olmamış, dışarıdan bu bölgeye doğru göçler olmuştur. Cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen termik santrallerden hangisinde diğerlerinden farklı bir enerji kaynağı kullanılmaktadır? Hamitabat Kırklareli, bunda doğalgaz kullanılmaktadır. Soma, Tunçbilek, Afşin ve Yatağan'daki santrallerin tamamında da linyit kullanılmaktadır. Farklı kullanılan Hamitabat'tır. Cevap A seçeneğidir. Taş kömür yataklarının daha çok Zonguldak civarında bulunması aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? Linyit, petrol, bor, tuz yatakları üçüncü zaman arazileriyle paralellik gösterir. Taş kömür yatakları birinci zaman arazileriyle, krom, kurşun, pirit, manganez, demir, demir yatakları da volkanik sahalarla paralellik göstermektedir. Cevap A seçeneğidir. Türkiye'de elektrik enerjisi üretiminde aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi daha fazla kullanılmaktadır? Türkiye yüzde elliye yakın bir enerjisini doğalgazdan sağlamaktadır. Cevap B seçeneğidir. Edremit, Hekimhan, Divriği çevresinde çıkartılan maden aşağıdakilerden hangisidir? Bu madenimiz demir madeni olmaktadır. Cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki enerji kaynaklarından hangileriyle çalışan santraller enerji kaynağından uzak bir yere kurulabilirler? Petrol ve doğal gaz tankerlerle ve borularla taşıma özelliğine sahip olduğu için uzak bir yere kurulabilirler. Jeotermal ve rüzgar taşıma özelliğine sahip olmadıklarından dolayı uzak bir yere kurulamazlar. Cevabımız bir ve üç B seçeneğidir. Karadeniz, Ege, Güneydoğu Anadolu bölgelerinin ülke ekonomisine katkısı en fazla olan enerji kaynakları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Karadeniz, özellikle Batı Karadeniz'de taş kömürü yatakları, Ege'de linyit, Güneydoğu'da petrol bakımından ülke ekonomisine katkı sağlarlar. Cevap C seçeneğidir.